Merhaba arkadaşlar, Film Analizi kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olup yoruma kalp bırakarak bana destek olabilirsiniz.
Yalı Çapkını'nın yeni bölümünde neler olacak? Seyran ve Ferit'in yolları yeniden kesişecek mi? Seyran'ın Ferit'e dönmesini isteyenler videomuzu beğensin, yorumlara kalp bıraksın. Bu sayede bize destek olmuş olacaksınız. Seyran Suna ile yaptığı bir konuşma sırasında Ferit geçmişte neden onun ayrıldığını öğrenecek ve bu durum onu derinden sarsacak. Suna'ya daha önce bu gerçeği anlatmayacağı için kızabilir. Ancak Seyran Sinan'dan ayrılmakta zorlanacaktır ve Ferit'in hayatında diğer olduğunu öğrenerek daha da karmaşık durumlara, duygulara girecektir. Bu nedenle çift bir süre daha ayrı kalacak. Yolları Abidin ve Suna sayesinde zaman zaman kesişse de ilişkileri hemen düzelmeyecektir. Yakında Seyran ve Ferit bir iş vesilesiyle yeniden birlikte çalışmaya başlayacaklar. Sinan her ne kadar Seyran'ı kaybetme korkusu yaşasa da bu durum engel olmayacaktır. Yalı Çapkını analiz videomuz burada sona erdi. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.